Pazartesi günkü yayında Amerika ile Rusya'nın, daha doğrusu Putin'le Trump'ın yakınlaşmasında bir kırılma yaşanacağından bahsetmiştik. Bunun sinyallerini Trump bir süredir veriyordu. Putin'den memnun değilim diyordu. Kaç kere özel görüşmeler yaptık. Ne zaman telefonu kapatsam oh ne güzel bir görüşmeydi diyorum. Sonra bir bakıyorum Putin yine füzeleri patlatmış şeklinde demeçleri vardı. Pazartesi günü Rusya ile ilgili çok önemli bir açıklama yapacağını söylemişti. Ardından NATO Genel Sekreteri Rutte ile birlikteyken ağzındaki baklayı çıkardı. Eğer elli gün içinde savaşı bitirecek bir anlaşmaya varılmazsa Amerika Rusya'ya yüzde yüz oranında gümrük vergisi uygulayacak dedi. Rusya ile ticaret yapan diğer ülkelerde bundan etkilenecek ve Rus petrolü satın alan ülkelere yüzde beş yüz oranında ikincil bir gümrük vergisi uygulanacak diye konuştu. Bu ikincil yaptırım meselesini bir süredir anlatıyoruz. Reuters'ın haberine göre Amerikalı senatörlerin ezici çoğunluğu, yani yüz senatörden seksen beşi yaptırım tasarısını destekliyormuş. Bu nadir görülen bir olay Senato'da. Bu karardan en çok kim etkilenecek? En başta Çin tabii ki. Çin son yıllarda Rusya'nın en büyük ticaret ortağı haline geldi ve ikili ticaret hacmi geçen yıl iki yüz kırk beş milyon milyar dolarlık rekor seviyeye ulaştı. Hindistan ve Brezilya'da etkilenecek diğer büyük ülkeler. Bunun dışında Amerika ve NATO Ukrayna'ya silah teslimatı konusunda anlaşmaya vardı. Amerika'nın tedarik edeceği silahların maliyetini NATO karşılayacak. Yani Trump Rusya'ya hem doğrudan yüzde yüz gümrük vergisi tehdidinde bulunmuş oldu. Hem Rusya ile ticaret yapan ülkeleri yüzde beş yüzle korkuttu. Hem Ukrayna'ya silah sevkiyatları yeniden hareketleniyor. Trump'ın Putin'e yönelik iyimser ümitlerinin boşa çıkmasının böyle bir sonucu oldu şimdilik. Tabii açıklamalara Rusya tarafından tepkiler var. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Avrupa Birliği ve NATO liderlerinin Trump'a sert bir tutum benimsemesi için uygunsuz baskı yaptığını söyledi. Yardımcısı Ryabkov ise Rusya'ya ultimatom verme girişimlerinin kabul edilemez olduğunu vurguluyor. Kremlin sözcüsü Peskov da bu tür hareketlerin Ukrayna tarafında savaşa devam sinyali olarak algılandığını ifade ediyor. Putin'den ise henüz resmi bir açıklama gelmedi.